Merhaba, videoma hoş geldin. Şimdi sorular kısmından tekrardan devam edelim. Eşim, sevgilim beni seviyor mu? Güzel bir soru. Şimdi bir ilişki açılımı yapalım. Duygusallıkla alakalı. Şimdi öncelikle eşiniz, duygusal bağlantı olduğunuz kişinin size karşı evet duyguları yoğun diyebiliriz. Hatta önceki süreçte sizden önce özellikle hayatındaki karmaşalıklar, dengesizlikler ve gelgitlerin sonrasında tamamen sizinle birlikte ilişki süreci ve evlilik sürecine girdikten sonra hayatın dengelenmeler, ilişkide toparlanmaları gösteriyor ve duygusal olarak sizden başkasına herhangi bir ne bir cinsellik ne de duygusal bir bağ yok diyebilirim. Duygusal anlamda evet sana fazlasıyla yoğun. Hatta bir bakalım senin için neler düşünüyor. O gelecekle ilgili farklı süreçler var burada. Bir çocuk enerjisi var. Onun haricinde sizinle birlikte bir planı, bir sürpriz de var diyebiliriz burada. Seninle birlikte hatta hem hane alakalı bir değişiklik yapmak istiyor hem de maddi anlamda diyebileceğimiz bir sürpriz var. Kişide bir değişim süreci var. Oldukça olumlu yönde ve seni kaybetmeye yönelik korkuları var. Bilgin olsun. Ama ona zaman ver çünkü şu anda eli kolu bağlı olduğu bir dönem. Toparlanacağı süreçler var. Hatta toparlanacağı süreç en geç bir aya toparlanma olarak veriyor. Mayıs'ın tam yirmi yedisinden sonrasında görüşmeler ve ilerleyiş olumlu yönde denilebilir. Maddi olarak da toparlanacağı süreç Haziran'ın yirmi ikisi. Ama onun sonrasında tamamen toparlanmalar aranızda gözüküyor.